Ne bileyim, çok zor hayatımız yani. Hastalık var, iş yok.
Satışlarınız nasıl?
Hiç sıfır. Zor alıyoruz ekmek parası. Hiç yani. Yabancılar paraları buradan ülkeden kazanıyor.
Satış yapamamanızın sebebi Suriyeliler ya da Afganistanlı mülteciler mi?
Aynen öyle. Çöpleri bile kastaneler topluyor yemin ederim. Bize bir şey kaldığı yok. Gene bugünlerimize şükürler olsun. Ne yapalım? Gene Allah razı olsun. Tayyip amcayı kötü yardım ediyor.
Tayyip nereden yardım ediyor size? Bir de diyor Tayyip Erdoğan yardım ediyor. Burada sürünüyor, çiçek satıyor. Tayyip Erdoğan buna yardım ediyorsa bu burada niye sürünüyor? Niye? Niye çiçek satmakla geçiniyor? Niye zengin değil? Niye? Bir de hala savunuyorlar. Bizim millet salak, salak, salak. Hala gözleri açılmıyor. Ya bir makarna için gözlerini kapatıyorlar ya da bir kilo patates için ya da bir küçük altın için. Konuşmuyorlar, herkes korkuyor. Çocukları terörist diye asayişe aldılar.
Aa.
Ben de tabii gittim.
Hangi çocuklar terörist diye?
Suçumuz ne?
O günkü olaydan sonra mı?
Halay çektiğimiz, evet, o günkü olaydan bir gün sonra Tayyip Erdoğan'ın adamları geldi.
Şikayet etmişler.
Burada biz halay çekiyoruz, bizim resmimizi çektiler. Niye çekiyorsun? Sana ne dedim?
Gel konuşalım ya, buyurun.
Çekemezsin.
Şeyi soracağız ama bugün en son.
Ne?
Siz yine mikrofonu almayın abla.
Ne?
Ne düşünüyorsunuz mültecilerle ilgili?
Zaten hiçbir şey kalmamış Türkiye'de. Gitmiş zaten. Bir şey kalmış mı?
Kalmamış mı?
Kalmamış. Kalanları da almış gitmişler zaten. Afganlara dağıtıyorlar.
Sizce çözüm ne olur?
Çözüm yenilemesi lazım. Hepsinin kovulması lazım. Hepsi.
Teşekkürler.
Her şeyimiz dört dörtlük müydü? Zaten batmışız yani. Onlar gelsen olur, gelmesen olur. Benim çocuğum öğretmen olarak çıktı, üniversiteyi bitirdi. Atanacak diye beklemiyoruz bile bu ülkede. Ya neyi düzgün ki bu ülkenin bundan sonra neyi doğru olsun? Sizce Afganlar gelmese düzelecek miyiz yani?
Çözüm ne olur sizce?
Baştakilerin hepsini göndereceğim. Onların aldığı maaşları millete dağıtacağım. Çözümü bu olur. Niye alıyoruz biz Afgan'ı? Biz kendimize bakamıyoruz. Savaştan kaçan bir insanı da geri gönderemezsin. Bu da abes olur. Öldürecekler. Taliban öldürmekle tehdit ediyor. Sence göndermemiz doğru mu geri? Sen gönderebilir misin 6 yaşındaki bir çocuğu öleceğini bile bile? Veya bir kadın kapanmıyor diye kafasını kesecekler, geri gönderebilir misin? O da sıkıntı. O yüzden çözümü yok.
Teşekkür ediyoruz.
Mültecileri ülkeye almak iyi bir şey de ama ekonomi durumu iyi değilse nasıl yetiştireceksiniz? Yani nasıl evleri nasıl ödeyeceksiniz?
Şimdi beslemek zor. 3,5 milyon vardır rahat. Onları beslemek zor. Bizim Almanya'da çökmeye başlıyor yavaş yavaş o mülteciler yüzünden. İşte zor durum yani.
Sizce çözüm ne olur?
Çözüm olarak bir iş, yani onlara iş vermek lazım. Çalışsınlar ki ülkeyi de zor durumda bırakmasınlar. Tabii zor. Şimdi fabrika açmak da zor. Kolay kolay açılmaz da. Yani yavaş yavaş açmaya düşünürlerse kolaylaşır bu işler. O zaman ekonomi durumu da fazla çökmüş olmaz. Yani bizim Almanya'da şöyle. Şimdi Almanya Türkiye'yi açıkçası açık söyleyeceksem kıskanmıyor. Çünkü kıskanacak durum yok. Kıskanacak bir şey varsa o da Almanya'da olan ırkçılık yüzünden. Ama o da fazla günle görünmüyor. Ama şimdi ekonomik durumuna baksak, mültecilerle nasıl mültecileri nasıl geçindirdiğimize baksak fazla kıskanacak bir durumumuz yok. Ama Almanya'da çökmeye başlıyor yavaş yavaş çünkü Merkel abla işleri fazla iyi yürütemiyor çünkü bizim Alman milleti biraz garip diyelim. Onlar mültecileri istemediği için mülteciler de zorlanıyor bayağı. Mesela işsizlik olsa bile bizim orada bir bakanlık var bizim orada, Arbeitsamt deniliyor. Onlar da bizim iş bulamayanlara bir miktar para veriyorlar aylık, bir de ev veriyorlar ki zorluk yaşamasınlar diye. İş bulmaya da yardımcı oluyorlar. Yani bence Almanlar, yani bizim Almanya Türkiye'yi kıskanmıyorlar.
Ne bileyim, çok zor hayatımız yani. Hastalık var, iş yok.
Satışlarınız nasıl?
Hiç sıfır. Zor alıyoruz ekmek parası. Hiç yani. Yabancılar paraları buradan ülkeden kazanıyor.
Satış yapamamanızın sebebi Suriyeliler ya da Afganistanlı mülteciler mi?
Aynen öyle. Çöpleri bile kastaneler topluyor yemin ederim. Bize bir şey kaldığı yok. Gene bugünlerimize şükürler olsun. Ne yapalım? Gene Allah razı olsun. Tayyip amcayı kötü yardım ediyor.
Tayyip nereden yardım ediyor size?
Belediye.
Teşekkürler.
Tayyip yardım ediyorsan burada niye sürünüyor bu?
Nasılsınız?
Ne düşünebilirim? Bizim vatandaşlarımız burada sürünüyor. Çöplükten ekmek toplayan çocuğu gördüm. Çöplükte ekmek yiyen çocuklarımız durmuşken Suriyelilere para yediriyor bizim Tayyip Erdoğan'ımız. Ya bizim vatandaşlarımız ne olacak? Onlar çöplükten ekmek topluyorlar. Onlar ne olacak? Niye onlara yardım etmiyor? Niye bizim çocuklara yardım etmiyor? Size soruyorum. Niye? Niye Afganistanlara para yedirsin? Niye Suriyelilere para yedirsin? Tayyip Erdoğan Almanya'da Merkel'den para alıyor Suriyeliler için. Bunu ne yapıyor? Cebine indiriyor. Suriyeliler sokaklarda sürünüyor. Bütün paraları o cebine yediriyor. Ve hala doymuyor. Hala milleti sömürmekten geriye kalmıyor. Hala para, para, para.
Teşekkürler.
Çözüm ne?
Bir de diyor Tayyip Erdoğan yardım ediyor. Burada sürünüyor, çiçek satıyor. Tayyip Erdoğan buna yardım ediyorsa bu burada niye sürünüyor? Niye? Niye çiçek satmakla geçiniyor? Niye zengin değil? Niye? Bir de hala savunuyorlar. Bizim millet salak, salak, salak. Hala gözleri açılmıyor. Ya bir makarna için gözlerini kapatıyorlar ya da bir kilo patates için ya da bir küçük altın için. Konuşmuyorlar, herkes korkuyor. Herkes korkuyor. Konuşsunlar ya. Neden korkuyorsunuz? Neden? Hakkını savun ya. Hakkını savun. Başka bir şey demiyorum. Hakkınızı savunun. Birlik olun, hakkınızı savunun. Hakkınızı savunmazsa iyice sömürecek. İyice. Çöpte çocuk, küçük çocuk niye ekmek toplasın? Çocuğa kızdım. Söylemek de istemiyorum. Para verdim. Sakın bir daha çöpte toplama. Git ekmeğini al. Zenginse bu küçük çocuklarımız niye sürünüyor? Küçük küçük çocuklar niye bu kocaman arabaları sürüyorlar? Niye şey topluyorlar, çöp topluyorlar? Niye? Çok mu zenginiz? Çok zenginiz değil mi?
Türkiye'nin ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekonomimiz öldü.
Buyur.
Allah rahmet eylesin. Helvasını da yapacağım ben. Kendi elimle millete yedireceğim. Millet hala gözlerini kapatsın ve hala Tayyip Erdoğan desin. Hala Tayyip Erdoğan yardım ediyor desin. Kendileri sürüm sürüm sürünüyorlar.
Durumlar çok kötü. Berbat yani. Adeta bakın ben 18 yaşındayım. Bu ülkede savaş çıksa inanın ki hayatta terk etmem. Mesela Almanya'da Türkler var. Ama orada Türklerin pasaportu var ve bizim ülkede savaşımız yok. Ama Afganlar, Suriyeliler her neyse mülteciler hani ülkede savaşları var. Ülkeye bırakıyorlar. Bu kadar alçak insanlar yani. Burada kimse kusura bakmasın. Net konuşurum yani. Durumlar çok kötü. Tüm suç ama bizim. Bu ülkeyi almayacağız abi. Almamamız gerekiyor. Tabii baştakilerin oyunu. Onlar da Amerika'ya falan bağlıyor. Yani kesinlikle bizim suçumuz var. Almamamız gerekiyor Türkiye'yi.
Ama oynatılıyoruz yani. O da bir gerçek.
Niye alıyorlar biliyor musun?
Bak abi biliyorum. Paramız yok.
Almanya'dan para alıyorlar mültecilere baksınlar diye.
Paramız yok. Para veriyorlar abla. Para veriyorlar. Elimize sıkıştırıyorlar biliyor musun?
Mültecilere baksın diyorlar.
Elimize sıkıştırıyorlar.
Evet.
Diyorlar ki bak bunlar senin olacak. Al bu senin paran. Gelişmekte olan ülkeyiz. Kazancımız yok. Herhangi bir yerden gelirimiz yok. Onlar bizi oynatıyor abla. Kuklayız.
Evet, dediğim gibi bunlar merkeze çok büyük para alıyorlar ve hükümet bu parayı ceplerine indiriyor. O Suriyeliler sokaklarda sürünüyor ama devlet zenginleşiyor. Daha gider tuvaletlerin taşlarını mı altından ederler, ne ederler sana bilemiyorum. Halk sürünüyor.
Haklısın abla, katılıyorum.
Bunu kendi çıkarı için yaptığını düşünüyorum. Kendi oylarının artması için. Tabii ayrıyetten onlara zaten isteseler vatandaşlık vermezler. Çıkarları için veriyorlar şu anda. Sadece Afgan değil, Iraklısından tutun yani Suriyelisine kadar hala gelmeye devam ediyorlar. Bilmiyorum, belki erken seçim olabilir de. Ama olması bizim için iyi değil çünkü Z kuşağı olarak oy kullanmak istiyoruz. İşi garanti almak istiyoruz. Onun için 2023'ü beklemek zorundayız ama ben bu şekilde beklemek de açıkçası hani içimizi acıtıyor. Çünkü hala gelmeye devam ediyorlar ve bunlar normal insanlar değil zaten. Yani tabii genelleme yapmak da istemiyorum ama yani çoğu nasıl desem katil potansiyelli insanlar. Irkçılık.
Başbakanlığı adayımı koyuyor.
<laughs> Tabii ki de öyle değil ama dediğim gibi yani oy çıkarları için yapıyorlar. Diyeceklerim bu.
Çözüm ne olabilir?
Kesinlikle sınırlarımızı hani korumamız lazım. Gelmelerini engellemiyoruz. Bunu bilerek yapıyoruz. İlk önce ondan başlayabiliriz. Hükümet adına konuşayım. Vatandaşları hani etkilemek istiyorsa bundan başlasınlar ve şu zam olayı özellikle konudan çıkacağım biraz ama zam olayları da canımı sıkmaya başladı. Her şeye aşırı zam var. Yani 5 sene önce aldığım şey öyle şu anda aldığım şey sanki farklı şeyler gibi. Markete gidiyorum. Hani nasıl desem pazar çantasını alıyoruz, sözde alıyoruz yani yarısı bile dolmuyor, geri dönüyoruz. Öyle bir sıkıntı var. Bunların gelmesiyle de zaten fiyatlar artacak. Devam edecek her şey. İki katına çıkacak. Kötü ya, sonumuz iyi değil bence. Ya ne bileyim 17 yaşındayım. Gelecekten umutlu değilim, öyle düşünüyorum yani.
Ve 20 yıldır başımızda. O yüzden ben hükümeti eleştirmekten çok artık insanları eleştirme boyutundayım.
İnsanlar körler.
Maalesef aynı.
Körler. Ve korkuyorlar.
Korku değil abla. Yani bak ben burada konuşuyorum.
Korku, hapse girmekten korkuyorlar.
Yok korku değil. Yani makarna diyelim, kömür değil ya da ben sol partiye, yani bu sağcılar çoğunlukta %65 gibi bir oranı var sağcıların.
Çoğu korkuyor. Bir küçük altın.
Baktığında hani ben sol partiye vermem teröristler. Hatta CHP teröristler diyor.
Hayır, nereden biliyorsunuz?
CHP teröristim.
Nereden biliyorsunuz?
O zihniyet yani yok 70'lerde şöyleydi falan.
Evet.
Zihniyet de o. Yani bugün sağcıların sayısal üstünlüğü var. Ve düşünce yapılarına baktığınız zaman o orta çağ düşüncesi. Bir orta çağ düşüncesi var.
Orta çağdan daha kötü.
Öyle yani öyle orta çağ düşüncesi. Ve bugün işte efendim yaşlılara para veriliyor, yol yapılıyor, şu. Bunlar sosyal devletin ne olduğunu bilmiyorlar.
Hepsi yalan.
Yani sosyal devlet ne demek? Benim paramla, benim ödediğim vergiyle sen yol yapıyorsun ya da garibana para veriyorsun.
Sizin ödediğiniz evet.
İnsanlar bunu sırf bunun için oy verebiliyor. Yani bu ne kadar rezil bir durumda olduğumuzu gösteriyor. Ben artık diyecek hiçbir şey bulamıyorum.
Ben
Sabah uyandığımda mutsuzum.
aynen.
Bu ülkede ben sabahları uyandığımda mutsuzum. Gerçekten mutsuzum.
Ben halay çekiyorum. Sabahları kalktım mı halay çekerim.
Kafayı yemişiz <laughs> yani.
Evet ama ben o gün buraya Vatandaş TV'ye konuştum. Öbürsü gün Erdoğan'ın adamları geldi. Biz burada halay çekiyoruz. Resmimizi çektik gitti. Yalnız bir gün sonra nasıl olur da Erdoğan'ın adamları buraya gelip resmimizi çekebilir? Size soruyorum.
Abla bir ülkede önce hak, hukuk, adalet olacak.
Yok. Hiçbir şey yok.
Bunlar olmadığı zaman ülke çöker. Bugün bakanları görüyoruz, neler yaptıklarını görüyoruz.
Çökmüş zaten.
Şu mafya Sedat Peker'e çok pişman onları. Yani yaptığı açıklamalar başka bir ülkede olsa hükümet çöker ya. Gerçekten çöker.
Ya
Ama bizde istifa merkezi çalışmıyor. Hatta yapanlar pişkin pişkin çıkıyor, bunu inkar ediyor ya da yaptım diyor.
ben diyorum istifa, istifa ve istifa.
Geçen bir
Başka çaresi yok. İstifaya çağırıyorum. Adamsanız istifa edersiniz.